Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an neredeyim arkadaşlar? Derinkuyu Yeraltı Şehri. Burası 18 kattan oluşuyormuş. Hadi bak beraber bir gezelim bakalım. O kadar çok yoğun ki arkadaşlar şu an yeraltı şehrinin girişinden bu şekilde başlıyor.
Bekle Azra, buralar kayar.
Açık olan kısmı sadece 8 katmış. Şu an yeraltı şehrinin gizemli alanlarına doğru geçiş yapıyoruz. O kadar çok yoğun ki arkadaşlar. Nerede ne tarafa gideceğimi ben de ilk defa geziyorum. Sizle beraber ok işaretlerini takip edelim. Evet. Şu an bulunduğum alanda sadece büyük bir alana geçiş yaptım. Burada geçiş yapılacak başka noktalar da var ama maalesef açık değil. Dedim ya, açık olmayan noktalar da var. O kadar çok ziyaretçi var ki inanın yürümeye fırsat bulamıyorum. Şimdi ok işaretleri burayı gösteriyor. Buradan geçiş yaparak gidiyorum şu an. Şu an bulunduğum alandan bir başka bir odaya geçiş yaptık. Her yerini kaçırmak istemiyorum.
Kerem nereye çıkıyor rastgele?
Afacanlar geziyor. Maşallah diyelim. Şu an bulunduğum alanda da
Ci sono dei posti come quello che vedete a sinistra, per esempio, per depositare qualche liquido oppure qualche cereale venivano aperti.
Evet, geçiş yapalım bakalım. O kadar yoğunluk var ki. Akıntıya sürüklenip gidiyoruz. Böyle ok işaretlerine. Böyle geçiş olan noktalar mevcut ama geçemiyoruz. Şu an. Yani burada 20 bin kişinin ikamet ettiği,
Abbiamo gli altri che
20 bin kişi ev sahipliği yapmış. Burada hava ve erzak depoları var. Bunlar erzak deposu. Tahıllarını yırtıcılardan saklamak için buraya kışın serin ve Bozulmamasını önlüyor arkadaşlar. Evet, şöyle o kadar çok yoğun ki biz şurada geçiş yapan noktalardan görsellikler verelim. Çünkü yoğun katılım o kadar çok ki yani burada bir kilitli kapı varmış. Aynı Saratlı'daki gibi yerler mevcut. Burada şu an. Aynı zamanda da kemerler var bakın. Yani yeryüzüne yakın noktalarda kemerden yapmışlar. Daha aşağılara inmedik. Evet. Görüyorsunuz aşağılara da geçiş noktaları var. Yani burası Derinkuyu yeraltı şehri. Demek ki burada yaşam o kadar çok sıkıntılıymış. Roma İmparatorluğu'ndan sığınmaya çalışan Hristiyanlar burada yaşamlarını idame ediyorlarmış. Evet, böyle uçsuz bucaksız tüneller mevcut. Gidelim bakalım. Burada kilitli kapı duruyor şu an, görüyorsunuz. Burada devam eden ve çok gizemli geçiş noktaları var. Bakın arkadaşlar, gerçekten ürkütücü ve korkunç. Burada daha devam ediyor. Kilitli kapı ve geçiş noktası var. Geçelim bakalım. Evet. Farklı bir odaya geçiş yapıyor. Burada da açılmadık yeraltı şehri var. Bakın devam ediyor. Asıl <coughs> şurası. Oo. Arkadaşlar çok derin. Bakın.
Kaç kat olduğu belli değil. Üst kata doğru çıkış var. Burası havalandırma bacası. Bakın. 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 65 metre derinliği var. Su kuyusu olarak da kullanılıyormuş. Buradan geçiş yapalım. Çünkü bu açılmadık bölgesi. Bakalım. İleriye giden noktası yok. Zibil dökülmüş, şöyle kalmış. Yeraltı şehrindeki bu hava tüneli ta ki zirveye kadar içerideki havalandırmayı açıkmış. Evet arkadaşlar, buradan şimdi çıkış yapacağım. Bakın. Gerçekten. Evet, havalandırma bacasının çevresinde şu an dolaşarak aşağıya iniyoruz. Birinci kilitli kapıya denk geldik. Kaç kat aşağı indiğimiz belli değil şu an. Kat yazmadığı için kilitli kapıyı sadece burada görsellik veriyorum. Bakın, buradan basamaklardan inerek gidiyoruz. Çevresinde tahıl deposunu bak buradan ufak bir şeyle yardımla buradan istediği kadar buğdayını zamanında ne erzak sakladılarsa onları tedarik ediyorlarmış. Şu an Derinkuyu yeraltı şehrinin gizemli alanlarını geziyorum. Habire de iniyorum şu an. Bir kat daha indik tahminim. 8. kat, en alt kata kadar iniş yapalım bakalım. Burada Roma İmparatorluğu'ndan evet, farklı bir odaya da çıkış yaptım şu an. Yoğunluk orada fazlaydı şu an. Bunun devamına bir bakalım bakalım. Kat kat o havalandırma bacalarının çevresinde gizemli odalar var. Odalarda da depolama alanları var bakın arkadaşlar. Aynı Saratlı'daki gibi hepsi birbirine benzeyen Ortodoks mezhebini ve Hristiyanlığı rahat bir şekilde yaşamak için böyle yeraltı şehirlerine Evet arkadaşlar, bakın. Buradan labirent gibi onlarca açılmadık nokta da var. Bakın. Şu an Derinkuyu yeraltı şehrinde gezi yapıyorum. Gerçekten esrarengiz noktalara ve geçiş yapılan odalara, odalardan odaya geçiş var arkadaşlar. Şu an bulunduğum alandan artık çıkış noktası mı bilemiyorum. Nereye geldiğimi kendim bile şaşırdım. O kadar çok ki gizemli alan. Onlarca yerleşke var. Her biri de farklı noktalara çıkıyor. Bir şuradan bakalım. Evet. Burada geçit vermeyen bir odaya geldim arkadaşlar. Kilitli kapı var. Ama çıkış yok. Devamı da kapalı. Birileri denemiş <laughs> ama buradan geri dönmem lazım. Evet. Bu videomu burada sonlandırıp devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. İyi seyirler.